Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu bir kez daha örnek bir projeye imza attı. Vali Hamza Aydoğdu diyabetli çocuklar için harekete geçti. Proje kapsamında diyabet hastası çocuklar artık iğneden kurtulacak.
Elime bazen 5 defa, bazen 10 defa deliyorum. 4 kere iğne vuruluyorum.
Hayatımda çok programda bulundum. Belki insanlara dokunduk. Ama bu anı ve bu yapılan hayrı Ümmet Bey ömrümce unutmayacağım.
Gözyaşlarını güçlükle tutabildi. Çünkü öncülük ettiği proje birçok çocuğun hayatına dokundu.
2 yıldır şeker hastasıyım. Günlük parmaklarımı deliyordum. Şimdiki alacağım sensörle daha kolay olacak.
Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu anlamlı bir projeye imza attı. Tip 1 diyabet hastası çocuklara ve ailelerine yardım eli uzattı.
Oğlum 1,5 yaşında diyabet tanısı konuldu. Yani o an bizim için hayatımda yaşadığım en karanlık geceydi.
Proje kapsamında tip 1 diyabet hastası çocuklara sensörlü glikoz ölçüm cihazı verilecek. Çocuklar artık bu cihaz sayesinde iğneyle parmaklarını delmek zorunda kalmayacak. Çocuğu diyabet hastası olan anne Ayşe Duru, çocuklarımızın çektiği acı sona erecek diye konuştu.
İnşallah bundan sonra parmak delimimiz olmayacak, acı çekmeyeceğiz.
Çocuklarımız bizim bir parçamız. Yani onlar acı çektiklerinde anne babalar emin olun ki onlardan daha çok acı çekiyor.
Projeyi destekleyen Eroğlu Holding Yönetim Kurulu üyesi Ümmet Eroğlu duydukları mutluluğu anlattı.
Bana bir ay önce böyle bir şeyde destek olur musun? Ne demek valim, siz burada önderlik yapıyorsanız bizim de bir katkımız olsun Aksaray'ımıza.
Bakın malınız olur, mülkünüz olur, servetiniz olur ama bir hayır yapamazsınız, birine bir iyilik yapamazsınız. Bu bir nasip işidir. Ben Ümmet Bey'e çok çok teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından proje için hibe protokolü imzalandı.
Expo 2021 Yunus Emre Yılı ve Yunus Emre bizim hemşehrimiz.